Ver sesi.
Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynunda 100 sene 1000 sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynunda 100 sene 1000 sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Yine seni sevmekten başka hiçbir şey yapmadım bugün. Eni konu çaldı telefonlarım, boş ver bakmadım bugün. Ne gazete okudum ne de bir haber derdi yasakladım bugün. Kaç öpücük olmuş inanamazsın, aşkı hesapladım bugün. Dün gece ile tam 3 ay bir gün. Dün gece ile tam 3 ay bir gün. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynunda 100 sene 1000 sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama
Samimiyeti görüyorsun.
Kapalı bulabilirim.
Yani orada bir samimiyet var.
Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynunda 100 sene 1000 sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama Ankara'yı iki gözüm kapalı
bulabilirim.
Ay bugün gerçekten Ceyda ile Batu'nun dansına hayran kaldım. Çok tutkulu bir dans edişti bence. Ama bu samimiyet nereden geliyor bilmiyorum ilk dansta. Acaba yeni bir aşk mı doğuyor?
Gidiyoruz.
Altınlar sende kalsın kraliçem. Hadi. Gideyim, tatlım hazır mı Batuhan?
Kralımız efendim buyurunuz. Buyurunuz.
Dikkat et kendine.
Ne oluyor ya, koruyor musun? Aa!
Hayır.
Aman yani.
Yani köle dedik, yaver dedik falan dedik. Öyle
Köle dedik.
Köle yok.
Ceyda gel buraya.
Yaver, yardımcılık.
Fazla yüz verme.
Evet Ceyda, bizde öyle kız yok sana. Hadi canım başka kapıya, biz kızımızı öyle kolay vermeyiz.
Melis'le Ceyda'ya bak. Melis buradan yoluna bakıyor, oradan yoluna bakıyor.
Biz kızımızı öyle kolay vermeyiz.
Pardon, kralı uğurladın ya.
Kralımı uğurladın ya benim mi?
Ya memnun kalsın ya.
Evet,
Birazcık
Kralımın ne kadar cömert olduğunu düşünün, altını bana verdi.
Yani Batuhan'dan hiç etkilenmediğini gördük Ceyda. Zoraki dans.
Kralım. Ha? Ne?
Senin öyle yapmaman lazım. Senin önceden gelip döttürürüt, döttürürüt, yapman lazım.
Kralım hoş geldiniz. Buyurun tahtınıza oturun.
Benim.
Ayağa kalk.
Kardeşim.
Bayrak.
Kral gelmiş.
Bir tanesi. Gel.
Kralım hoş geldiniz.
Beni
Tahtınızı ısıttım.
Vay, kardeş.
Sizin yokluğunuzda, sizin yokluğunuzda tahtınızı ısıttım kralım.
Muhatap etmeyin. Yaver, yaver. Gel.
Tahtını ısıttım kralın yokluğunda. Kralım siz yokken tahtınızı ısıttım.
Görmeyeli kral olmuşsun. Vay arkadaş Ulan Nelere kadir ya bu İnsanları kral bile yapıyorlar ya.
Son halim bu işte. Son halim bu.
Helal olsun.
Kralım vallahi burada yer kavgası oluyor genelde. Buna bir çözüm bulma. Haydi.
Kralım.
Yaverim şunlara bir el at. Yer kavgası oluyormuş burada. Halkım. Sorun, sıkıntı var mı?
Yok kralım.
Yok mu?
Yalnız şurada bir sıkıntı görüldü.
Nerede?
Kralım.
Sizin aranızda bir sıkıntı mı geçti?
Bir sıkıntı mı gitti kraliçeyle?
Kraliçeyle mi? Kraliçe açıklamasını yap, ben çok yoruldum.
Şimdi kraliçemiz biraz nazlı bir kraliçe. Orayı terk edip gitti ama sonradan yardımcıları Ceyda Han hanımefendi tarafından geri getirttirip tacını taktırıp bandını yerleştirip kralımızın yerine oturtturduk yanına.
Bugün Semih'le kısa bir sohbet ettik. Bana ne benimle ne de bensiz yapamayacağını söyledi. Ama her zamanki gibi net olmadı. Ama ben net insanları severim. Semih'in bu net olmaması beni ondan uzaklaştırıyor. Eğer böyle devam ederse karşısında beni bulamayacak.
Zaten sırf bunu görmek için oy verdim. Çünkü Semih sözünün eri. Ben dedi eğer seçilirsek o zaman dedi bakacağım bu işe. Ve dans ederlerken aralarındaki o inanılmaz elektriği yani bir tek ben mi gördüm burada merak ediyorum. Bzz, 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 bzz.
Aa, ben böyle bir şey görmedim. Böyle bir dans olamaz.
Ne yapıyorsun Cansu?
Bütün beyin devrelerimi yaktılar. Gördünüz mü?
Kim dans etti?
Batuhan'la Ceydan dansını böyle birbirlerine sarmaşık gibi sarmışlar.
Sanki ne yaptık Allah aşkına? Dans etmeyi bile özlemişim yemin ederim.
Batuhan'ın yanında fazla dillendirmeyin bu konuyu çünkü korkup kaçmasın.
Aynen.
Yavaş yavaş korkutmayalım adamı.
O ne kızım? Ürkek bir ceylan mı avlıyor?
Olsun gene de erkeğin gözünü hemen korkutmaya gelmez yavaş yavaş.
Çok haklısın Mehtap.
Avına sinsice yanaşacaksın.
Avına sinsice evet.
Ve hiç haberi yokken bir anda
Sakın hiçbir şey yok.
Canım bir şey, zaten bir şey yok.
Etkileyip çarpacaksın kaçacaksın. Çarpıp kaçacaksın. Yok öyle bir şey. Tamam mı Ceyda? Sakın hiç öyle bir şey yok.
Onu korkutma.
Evet korkutma.
Ürkek bir ceylan gibi o.
Yaverlere ben emrettim dans edin diye. Beni eğlendirmek amacıyla orada dans ettiler.
Problem
Farklı yanlış anlaşılmasın yani.
Biz böyle bir fazla bir yakınlık gördük de
Yok yok yok.
Sanki yaverin
Yanlış görmüşüz demek ki.
istediği aday tipine biraz uygun gibi gördük de o yüzden.
Yo istediğim aday tipine uygun değil.
Yok, Yaver sen sus, ben cevaplarım Yaver.
Erdem.
Yaver, gel buraya.
Yani kralım siz zorlamışsınız ama orada bir elektrik gördüm ben.
Flörtöz Tankut Bey.
Zıt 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 yapıyordu.
Tankut'cum orada ben ona dedim ki Yaver gülme, ciddi ol.
Şimdi
Yaver.
Sayın Kralım, başkomutanlık görevimi layıkıyla yerine
Buyur, Emre.
Sen niye başkomutan oldun?
getirdiğimi düşünüyorum.
Ne ara başkomutan?
Başkomutan benim.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.